Ton cœur me veut mais tu ne me dis pas les choses. Tu ne me dis pas les choses. Allo, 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 L B, L B, je deviens paro, paro, paro. Allo, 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 L B, L B, je deviens paro, paro, paro. Allo, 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 L B, L B, je deviens.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlerle birlikte Lunapark'a gideceğiz ve orada eğleneceğiz. Şimdi e, orada buluşmak üzere. Bu arada bilgisayar aldım. Çok güzel ya. Yerim onu. Bir de şurada gitar var. Neyse. Gidelim. Şurada da şey kalmış ya. Bunu da içeyim ya. Ay, neyse yeter bu kadar. Şimdi ay. Buraya da trambolin koydum nedense, böyle dışarı çıkarken zıplamak çok güzel oluyor. Neyse orada buluşuruz. Bay bay. Evet geldik canlarım. Ee, burada bir kaykay var. Gördüğünüz gibi kayıyorum. Neyse. Aa bu ne? Aa. Çok, çok güzel. Bunu da yapmış ya Toca Boca. Yerim onu ben ya. Çok güzel. Aa bu ne? O. Oh. Ay. Ay. Nasıl bineceğim? Ah bindim. Çok güzel. Ben de yavaş yavaş. Ama çok güzel. Ne oldu? Niye durdu ya? Neyse çok güzel. Ay. A, <laughs> çok güzel. Bunu... Bakalım buralarda ne var? Bu ne kardeşim? Ay yere dondurma düşmüş. Ee, bunu bineyim ben. Sür kardeşim. Çok yavaş gidiyor, biraz hızlandır. Hızlandırsana. Biraz daha. Aa, çok güzel. Yavaş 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 yavaş. Dur dur. Evet, çok güzel gerçekten. Ee, yani buraya gelmenizi tavsiye ederim. Ay, bir de çok güzel bir yer burası. Ee, şimdi nereye gitsek? Şu an neredeyiz? Hmm, şimdi şuraya gidelim.
Evet canlarım, geldik. Şöyle inelim. Aa, sen o Toca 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 Life'sın. Gerçekten seni çok seviyoruz. Abla bir fotoğraf. Evet ne olur. Lütfen bir fotoğraf alalım. Lan. Evet evet bir fotoğraf alalım tatlım. Ay. E, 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 şimdi olmaz. Daha sonra alırız. Olmaz mı? Hadi ya hadi. Tamam. Gelin. Ha, ben de geleceğim. Tamam gel. Heh, ben geleceğim. Erkeklerin tarafına sabredeyim. Çıkıyorum. Çektim. Aha, yaşasın. <laughs> Niye herkes oraya toplandı? Hemen boş ver. Bu ne? Toka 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 life abla. <laughs> Gel beraber binelim istersen. Evet. Çok isterim. Gel. Evet şimdi buna bineceğiz tatlı canım. Şimdi e, burayı başlatacak bir kişi yok mu? Aynen ya, yok galiba. Dur çağıralım. Yok mu? Ya ben. Ben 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 geldim. Başlat. Şöyle hızlı. Oley, sen de bir fotoğrafım oldu. Şunu hemen çıkartalım. Ama sen tam da gözünü kırpmışsın. Ha, dur dur başım derdi. Ya hadi ya tamam canım. <laughs> Ay, ay midem bulandı. İyi misin canım? İyiyim iyiyim. Birazdan geçer. Ben şöyle şuraya gideyim. Ve ay ne oldu bilmiyorum. E, çıkın be. Evet. E, ne istersen bir sosisli alabilir miyim? Tabii ki hemen kendi ellerimle yapıyorum size. Alın bakalım. Teşekkür ederim. Evet şimdi bir sosislimizi yer, hem yiyelim hem de şu alete binelim. Çok güzel tadı. Bakan yok mu? Ben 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 bakıyorum. Oturdum, bir şey olmaz değil mi? Olmaz olmaz, merak etmeyin. Hemen sizi şöyle koyuyorum fotoğrafı. Ay ne oluyor? Ay çok yüksek çıktı. Aa!
<laughs> Çok güzeldi. Gerçekten çok sevdim. Bak, bu da senin fotoğrafın. Çok güzel. Teşekkürler. Burada kalsın. Başka yere gideceğiz. Ha, orası. Evet. Bir de şu en alta gidelim canlarım. Orada buluşuruz. Evet canlarım, bakalım burada ne varmış. Şunları aldırmayayım ben. <laughs> Aa. Toka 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 life abla. Ay ne oluyor be? Ablam. Ay ay. Ay <laughs> canım, sen benim takipçim misin? Evet. Hmm, o zaman aa, evet evet ben de senin takipçin. O zaman ben senin ortanıza geçeyim, öyle bir fotoğraf çekelim, ne dersin? Olur vallahi, evet. Çekiyorum. Çektim. Bir de bir tane bir kere daha çekeyim. Ben çektim. Atarım sizi. Sizi oh, ay, ay, tamam. Niye peşimden geliyorsun? Seni seviyorum. Ne yapayım? Tamam, ben de seni seviyorum da böyle değil. Hadi arkadaşlar. Aa, burada şey var. Evet bak. Aa, çok güzel. Merhaba. Sen toka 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 life'sın. Evet. Sonra bir tane içecek verelim. Bakalım tadı nasılmış. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm, dur bir kere daha içeceğim. Güzelmiş. Yani sevdim. Sana özel hamburgerlerimizden ikram edelim. Teşekkür ederim. Çok güzel, ellerinize sağlık. Hı hı. Vay, tuvaletmiş. <laughs> Bu ne? Ha, o şey. Aa, anladım, tamam. Sarı olsun. Hep suyla dolduracağız herhalde, anladım. Güzel. Dönme dolap, dönme dolap, bayılırım. Bayılırım dönme dolaba. Şu pembeye oturmak istiyorum. Buraya bakan yok mu? Yok, ben bakıyorum. Evet, e, geldim. E, e, bu nasıl? Çok yavaş. Çok yavaş ya. Tamam, birazcık daha hızlandırayım. Aa, çok güzel.
Ha, dur dur eve gideceğim artık, geç oldu. E, tamam. Lan. E böyle mi durdur dedim ya. Tamam. Ay havada kaldım. Ama yine de çok eğleniyorum ya. Canlarım burada kaldık böyle, evet. Çok eğleniyorum. Siz de gelin, tavsiye ederim. Ha, durdu mu? Yok, hala hareket ediyor. İnebilirsiniz. Teşekkür ederim. Rica ederim. Şimdi ben eve gidip e, size veda ettikten sonra e, işte. <laughs> Neyse, evet. Evet canlarım şöyle. Evet canlarım, şimdi e, şöyle oturayım. Evet tatlılarım, sizi seviyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Sizi çok sevdiğimi unutmayın. E, ne oluyor lan? E, bay bay. Sizi seviyorum canlarım benim. Sizi çok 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 seviyorum. Bay bay. Canlarım benim. Bay bay diliyorum. Diyorum. Bye bye.